Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine de yepyeni bir video ile yeniden sizlerleyim. Sizler için her an çalışıyorum. Haberlerden oluşan bugünkü videomda yepyeni bir görüntülerle geldim. Sizler için Birce Akalay'dan yeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncunun fanları tarafından yepyeni paylaşımları geldi. Ben de görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizlere sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız da kanalıma abone olup destek olmayı, bildirim tonunu açık tutarak videolarımdan haberdar olup bol bol yorumlarınızı yazmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yine de yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın, takipsiz kalmayın.